Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pek gülerek bir giriş yapmak istemedim çünkü bahsedeceğimiz konu biraz ciddi ve üzücü bir konu. Kuzenlerim yanımda ve bu konu hakkında etkileyici bir konuşma yapmak istiyoruz. Tanıtın kendinizi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bugün bu konu hakkında gerçekten çok araştırma yaparak, çok üstünde durarak buraya hani bir konuşmacı olarak geldim. Tartışmak istiyorum bu konuları ve tepki göstermek istiyoruz. En azından bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben de Yağmur. Ben de buraya tartışmak için geldim. Yani insanlar görsün biraz neler olduğunu. En azından bu videoyu izleyince hani biraz daha bir aydınlanmanızı istiyoruz. Hep birlikte tartışacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Ben de bu konuyu tartışmak için geldim. Gündeme getirmek için geldik daha doğrusu.
Yaşınızı söyleyin ve sizin bu konu hakkında ne kadar farkında olduğunuzu, ne kadar ciddi olduğunuzu öğrensinler.
Ben 16 yaşındayım. Bu konu hakkında nasıl bir düşünceye sahibim ya da nasıl bir ciddiyete sahibim şöyle söyleyeyim. Birçok kez bu konu hakkında yazılarda veya imzalarda bulunduğum, kampanyalarda bulunan biriyim. Ve genellikle asla kaçırmıyorum bu konulardaki paylaşımları veya durumları, haberleri her türlü izlerim.
Haberleri.
Bir bilgim en azından oluyor. Çünkü ben de bir kadınım ve her zaman her türlü bir zamanda fark etmez ben de bunlara maruz kalabilirim. O yüzden gerçekten çok ciddi bir konu olduğunu düşünüyorum ve insanların artık normalleşmemesi gerektiğini, insanların bir kadın cinayeti duyduğunda dönüp "Aa, bugün biri daha öldürülmüş" demesini istemiyorum. Onların ya bugün biri daha öldürülmüş deyip üzülmelerini istiyorum. Normalleşmesini istemiyorum bu konunun hiçbir konu gibi.
Ben de 14 yaşına gireceğim bu sene. Ben de böyle hani hiç istemiyorum öyle haberlerde. Sadece zaten bu konular bir gün kalıyor gündemde. Bu hani konuşmalarımızı, tartışmalarımızı dinledikten sonra fikrinizi değişeceğini düşünüyoruz. O yüzden zaten böyle bir tartışmaya, hani böyle bir videoya giriştik. Yani bu kadar.
Ben 12 yaşındayım. Hani kadına cinayetin ne olduğunu biliyorum. Çünkü kadına cinayet o kadar fazla geliyor ki gündeme. 12 yaşındaki bir çocuk için artık ben diyorum ki çocuk, yani kadın öldürülmüş. Ben insanların gerçekten çok normal buluyor. Ben çevreme bakıyorum, aa yine bir kadın öldürülmüş diyorlar ve bitti. 2 dakika sonra başka bir konu, başka bir konu. Yani geçebiliyoruz o konuyu.
Evet. 18 yaşındayım ve günüm bugüne kadar birçok kadına şiddet gördüm. Birçok kişi yanımda bir kadına şiddete maruz bıraktı. Bir kadını taciz etti. Birçok kişiyi yanımda bu şekilde gördüm ve gerçekten çok üzücü bir konu. Belki ben de yaşadım, belki o da yaşayacak, belki sizin ailenizden biri de yaşayacak ve bu konu hakkında bu kadar üstünde durmamızın sebebi de bu. Senin de ailende olabilir, senin de başına gelebilir ve senin de kardeşinin başına gelebilir. O yüzden bu konu hakkında biraz fazlasıyla ciddiyiz ve üzgünüz. Ben bir kadınım ve kadın haklarını gerçekten savunmak istiyorum. Instagram'da paylaşım yapmış olduğum zaman bana şöyle yorumlar geliyor. Sen ve senin gibiler yüzünden erkeklerin Bir yerleri kalkıyor, işte açık giyiniyorsunuz gibi birçok DM alıyorum. Çok yanlış DM'ler. Ben açık giyinebilirim, ben özgür kadınım. Yaklaşık 229 yıl önce Atatürk bize seçme ve seçilme hakkı vermiş. 13 tane madde koymuş ve 13 maddeyi de hiç kimse okumamış bu zamana kadar. Bunu fark ettim. Şu an 2020 yılındayız ve 5 yıl boyunca öldürülen kadın sayısı 1904. Bunu gündeme getirdiğimiz zaman deniliyor ki çok az. Aa, 1904 kadın. Sadece bu. Başka hiçbir şey yok. Ama şunu demiyorlar ki 1904 kadın öldü. 1904 çocuk öldü. Hiç kimse demiyor. Her kadının içinde bir çocuk yatar. Bunu unutmayın. Ve siz de bilin ki siz erkekler bir kadından geldiniz. Bir anneniz var ve bir kız kardeşiniz var. Bunu elbette aklınıza getirmeniz gerekiyor.
Şöyle devam etmek istiyorum ben. Günümüzde hani dediği gibi de böyle etrafımızda görüyoruz. Kadına şiddet gördüğümüz zaman insanların onları videoya çekmek, fotoğrafa almak gibi huyları başlamış. Bunlar gerçekten çok yanlış şeyler. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, böyle bir şey gördüğünüz zaman ya da şiddet gördüğünüz zaman siz kendiniz bile görseniz bunu yani tamam polise bildirmek için kendin kendini çekersin. Hani bakın bana şiddet gösteriyor tarzında.
Hı hı.
Ama etrafındaki biri şiddet görerken yani bunu nasıl videoya alabilirsin?
Bir başkası.
Bunu vicdanın el vermemeli. Yani senin o anda polisleri arayıp anında bir şeyler yapman lazım ki onu o şekilde her kadın cinayeti olduğu gibi öldürülmesin, yakılmasın, ne bileyim en son olduğu gibi varile koyup hani üzerine beton dökülmemesi için en azından bir şeyler çabalaman lazım, bir şeyler yapman lazım ki yani videoyu çekmek kadar böyle vicdansızlık diyorum ben artık. Çünkü insanlar çok fazla, insanlar sürekli olarak etrafında kadına şiddeti gördüğü için, kavga gördüğü için, gürültü gördüğü için normalleşmiş bulunmakta.
Normalleştiriyor.
Yani kimsenin artık umurunda değil. Bir öldü mü kader denmeye bile başlanmış artık.
Evet.
Kaderiniz bu mu?
Evet.
İntihar olarak mı ya da ne bileyim yakılarak mı kaderiniz?
Benim çevremde de oluyor bu, komşum mesela. Diyor ki bir kadın öldürülüyor. Nefsi bu kadarmış. Nefesi bu kadarmış. Yiyeceği ekmek bu kadarmış. Ya bu ne demek?
Kaderiymiş.
Bu ne demek? Bir kadına bunu söyle. Ya sen de bir kadınsın ve senin de yaşama hakkın var. Onun olduğu gibi. Ben artık hani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ne kadar ses çıkarsak da hep bastırılıyoruz. Bir tez yazıyoruz, o tezi çürütüyorsunuz konuştuklarınızla. Ve sanki o kadar haklıymış gibi konuşuyorsunuz ki üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir bardağa su ve yağ koyulur, yağ üste çıkar ya, siz de öylesiniz. Yağ asla üste çıkmaz, su alttan alır.
Yani binlerce kadın ölüyor şu zamanda. Bir sürü insan yani hiçbir şekilde tepki göstermiyorlar. Tamam bir sürü kampanyalar düzenleniyor, imzalar düzenleniyor ama hiçbir şekilde hala görüyor musunuz? Bir kadın gerçekten bir kadını öldürdünüz diyelim. Öldüren kişi, katil ne zaman gerçekten güzel bir ceza alıyor? Ya 2 yıl ya
Hiç kimse
Ya işte hani
3 ay ya 6 ay. İnsanlar Yani hakim diyemiyorum, adalet diyemiyorum. Adalet yok zaten bu zamanda. Adaleti hani göremiyorum ben hiçbir şekilde. Özellikle kadın cinayetlerinde, kadına şiddette hiçbir şekilde göremiyorum.
Bu zamana kadar adaleti tek sağlayan kişi dediği şey şu ki benim kızımı öldürdün, sen de öleceksin. Ama bunu bu zamanda siyasete girmek istemiyorum fakat bizim devletimiz yapmıyor. Yapılması gereken ağır ceza, ağır cezai işlemler uygulanması lazım.
Ya mesela takım elbise giyiyorlar, al bitti bu kadar ceza, indirim.
Cezam tamam düşüyor.
Ceza indirimi.
Bu. Yani takım elbise giy.
Ben pişmanım, yanlışlıkla oldu. Yine ceza indirimi. Ben tecavüz etmedim, taciz yaptım. Yine ceza indirimi. Taciz bu kadar kolay bir şey değil. Taciz bir kadının hayatını değiştirebiliyor. Bir kadının psikolojisini bozabiliyor. Bir kadının neler yapmak istediğini değiştirebiliyor, hayallerini yıkabiliyor. Bir kadın bu kadar tacize ve tecavüze kolay uğrayamaz. Hani kız değilsiniz, kadın değilsiniz, anlamıyorsunuz belki ama ben bir kadın olarak, tacize uğramış biri olarak şunu söylemek istiyorum. Bir kadın bu kadar kolay öldürülemez ve bir kadın bu kadar kolay tacize uğrayamaz. Taciz dediğimiz zaman ha götünü ellemek, memesini ellemek. Bu kadar kolay bir şey değil bu. Ben hiçbir erkek de yanımızda olmuyor. Kalkıp da evet haklısın, sonuna kadar arkanızdayız demiyor. Sadece lafta, sadece lafta hiçbir şey yapmıyorlar. Bir kadın olarak bir kadının yanımda olmasını isterim. Ama yok. Bizim kadınımız diyor ki hak etmiştir, yapmıştır bir bokluk.
Evet. Direkt bunu söylüyor. Ben şuna da değinmek istiyorum. Belki hani kadına şiddet dedik, örnek verdim mesela. Ne bileyim Pınar Gültekin'de kimse fark etmedi. Ya da Özgürcan Aslan da tek başınaydı. Daha bilindik bir kadına cinayet şeyleri bunlar, hani olayları. Ama evet.
Emine Bulut mesela. Neden videoyu çekiyorsun o kadını? O kadın orada ölürken ben ölmek istemiyorum derken çocuğunun yanında sen neden videoya çekiyorsun? O kadını kimse düşünmedi. O çocuğu kimse düşünmedi. O çocuk şu an ne yapıyor? Yemek yiyebiliyor mu? Psikolojisi nasıl? Okul okuyabiliyor mu? Her eve gittiğinde annesi aklına geliyor mu? Bunları düşünen var mı? Hiç. Hiç kimse düşünmüyor. Hiç gündemimize bile gelmiyor. O çocuğun ismi ne? O çocuk kaç yaşında? Hiç kimse düşünmüyor bunu.
Ben Kadir Şeker örneğini vermek istiyorum bir de bir yandan. Hani insanlar belki de bu yüzden de korkuyorlar. Şunun farkındalar. Eğer gidip bir şey yaparsak, ben ona eğer gidip bir şey yaparsam o şikayette bulunacak.
Evet.
Belki de ama birçok konuda da kadınlarımıza da çok fazla hak yani sana şiddet uygulayan birini neden savunursun?
Evet. Evet.
Neden dönüp demezsin ki bana şiddet uyguluyor, bana şunu yaptı? Neden korkarsın? Sonunda yine seni öldürecek olan o adam. Sonunda sana Evet,
Ya bu konuda da bilinçlendirilmeliyiz.
Evet.
sonunda yine sana şey yapacak.
Kesinlikle.
Yine sana zarar verecek olan o adam. Kadir Şeker örneğinde Kadir gitti ona.
Evet. Evet. Şu an cezaevinde ve üniversite okuyamayacak.
Bunu ya şöyle bir örnek vermek istiyorum. Evet, Kadir Şeker olayında evet kadın şikayette bulunuyor ama şunu da düşünen yok. O kadını tehdit mi ediyorlar? O kadını serbest mi bırakmıyorlar? Hiç polis düşmüyor ki peşine.
Kadir Şeker olayı hakkında bir şeyler daha söyleyeceğim.
Ben anlamadım. Yani yuh ya.
Neden böyle bir şey yapılır ki?
Demek istediğim şey tam olarak bu. Kadir Şeker olayında şu. Kadir Şeker olayında şu oluyor. İnsanlar hani doğru tepki gösteremiyorlar. Çünkü artık şu zamandan sonra, Kadir Şeker'den önce de gösterilmiyordu. Bu zamandan sonra hiç gösterilmez.
Evet.
Çünkü korkuyorlar.
Evet.
Korkmaları çok haklılar. Çünkü birbirlerini ateşli silahla öldürüyorlar. Ne bileyim, birbirlerini yakıyorlar, kesiyorlar. Duyuyoruz bir sürü şeyi. Duyuyoruz ve hani insanlar diyor ki ya bunu yaparken bana da zarar verirse.
Evet.
Biliyorum herkes canını sokaktan toplamamış. Kimse canını sokaktan toplamamış. Ama şunu en azından düşünün.
Kendini yapamıyorsan
Siz de böyle bir şeye maruz kalsanız ne yaparsınız? Yani yardım beklersiniz.
Bizim bu konular hakkında bilgi sahibi olmamız, kendimizi korumamız hakkında bir şeyler yapılması lazım. Şöyle bir örnek vereceğim. Tüm ülke zorunlu olarak darp edildiğinde ne yapılmalı dersini almalı. Sen bana vurduğunda ben kendimi nasıl koruyacağım? Bunun dersini almalıyız tüm ülke olarak. Kadın olsun erkek olsun. Tüm ülke olarak bu dersi almalıyız çünkü artık bir şeyler yapamıyoruz. Ben bir kadın olarak tacize uğrayacağım zaman ne yapmam hakkında hiçbir fikre sahip değilim. Yapacağım tek şey mahrem yerine vurmak. Onda da zaten ne kadar kıvranır? Nereye kadar kaçabilirim?
Hayır, bir de şu var. Mesela şurada diyoruz. Ya vururum, ya böyle yaparım, şöyle yaparım ama asla olmuyor.
Ya can...
Çünkü buna maruz kaldığınızda bakın gerçekten diyorsunuz ki ya siz de şimdi diyorsunuz ama gerçekten hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Evet. Korkuyoruz.
Onun o korkusuyla, bana nasıl dokunabilir korkusuyla şok geçiriyorsunuz.
Şok oluyoruz. Evet.
Zaten olay bitip gittikten sonra siz şok içinde kalıyorsunuz ve o şokunuz bittikten sonra zaten olay sönmüş oluyor.
olay bitiyor.
Belki bu durumda şokun esnasıyla hiçbir şeyi hiç kimseye anlatamıyorsunuz ve anlattığınız zaman da iş işten geçmiş oluyor. Hiç kimse size yardım edemiyor. Sonra ne oluyor? Sen suçlusun. Sen orana burana açtın. Sen işte onu tahrik ettin. Böyle bir şey var mı ya? Erkek bir tayt giydiği zaman, mahrem yeri ortada olduğu zaman beni tahrik ediyor mu? Eğer bizim tesettürümüz başımızsa, oramız buramızsa sizin de tesettürünüz göz kapağınız. Bunu unutmayın. Hazreti İsa çok güzel söylemiş. Erkeklerin tesettürü göz kapağıdır. Evet, bu kadar.
Ya şunu söyleyeyim, sadece açık kadınlara yapılan bir şey değil bu.
Evet.
Ben bir tesettürlü olarak bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Tesettürlü kadınları da birçok kez gördüm. Birçok kez kendimde maruz kaldım ve şöyle düşünün, tanımadığınız bir insan. Hani etrafınızda birçok kadının etrafında kocası, kuzeni, yok babası, ne bileyim birçok kadının tanıdığı bunu yapıyor. Ve hani kadın beklemediği bir anda bunu yapıyor.
Ben kendi adıma söyleyeyim, hiç beklemediğim bir anda yabancı tarafından başka şeylere maruz kaldığım zaman, tacize maruz kaldığım zaman, istismara maruz kaldığım zaman ne yapacağımı bilemiyorum. Burada şimdi derim, ben o adamı döverim, ben o adamı şöyle yaparım, böyle yaparım derim. Ama sonrasında o olaya maruz kaldığımda hiçbir şey yapamıyorum. Yapamıyorsunuz. Gerçekten yapamıyorsunuz.
Çünkü korkuyorsunuz. O an şok geçiriyorsunuz. Böyle bir şeyi nasıl yaşıyorum diyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. O an aklınızda hiçbir şey olmuyor. Ama bunu ortaya döktüğünüz zaman kadın suçlu oluyor. Kadın orasını burasını açmış oluyor. Kadın tahrik etmiş oluyor. Kadın ya ben aşkım dediğim için beni taciz etme hakkına sahip oluyor.
Ya,
Ya da güldüğüm için beni taciz etme hakkına sahip oluyor. Bir çocuk bugün istismara uğradığı zaman ne oluyor? O çocuk,
Çocuğun sesi çıkmıyor diyorlar. Çocuk ne yapmasını bekliyorsunuz?
Mesela istiyor diyorlar.
Koskoca insanlar, koskoca insanlar hiçbir şey söylemiyor. Koskoca kadınlar hiçbir ses çıkartamıyor.
Çocuktan mı bekliyorsunuz yani?
Buradan gerçekten izleyenlere sesleniyorum. Yardıma ihtiyacı olan binlerce kadın var. Yüzlerce kadın var.
Ya tamam,
ya
Gerçekten çok
bir dakika, bir dakika.
belki
fazla kadın var yardıma ihtiyacı olan ve bu konular hakkında hani gerçekten çok kötü şeylere maruz kalan. Şu an bahsettiğim şey taciz, istismar falan diyoruz ama gerçekten sürekli günlük olarak tecavüze uğrayan kadınlar var ve hiçbir şey ellerinden gelmiyor. İnanın hani diyorsunuz ya sosyal medyada geziyor, yazabilir. Yazamıyor. Çünkü sosyal medya bile belki bilmiyor. Düşünün o kadar hani şey vermek istemiyorum ama bu olayların birçoğu doğuda gerçekleşiyor. Ve hani doğuda aşiretleri biliyorsunuz. Ne kadar kalabalık aileler olduğunu biliyorsunuz. Hala çocuk gelinler oluyor. Hala kuma getiriliyor. Bir gelinin üzerine kuma getiriliyor. Hani bu olayların içinde sizce tecavüz onlara çok mu irdeler? Çok mu böyle derler ki tecavüz kötü bir şey? Demezler çünkü zaten yeterince iğrenç şeyler yapıyorlar. Zaten yeterince o aşiret içinde iğrenç şeyler oluyor. Birbirlerine neler neler yapıyorlar ve hani binlerce kadın o aşiretin içinde. Yüzlerce kadın bunlara maruz kalıyor. Maruz kalmanın yanında yardım bekliyor.
şunu söylemek istiyorum bir de. Bir kadın evliyken de tecavüze uğrayabiliyor. Ben evliyim. Eğer ben istemiyorsam bana dokunamazsın. Eğer bana dokunursan sen beni taciz etmiş olursun. Eğer bana bir şeyler yapmaya kalkarsan sen beni tecavüz etmiş olursun.
Ya mesela
Şey var. Tamam, insan kadınlarda da nefis var. Doğrudur.
Evet, evet.
Kadınlarda da bir göz zevki var, ne bileyim. Şimdi mesela erkekler dar giydiği zaman illaki zamanımızda görüyoruz. Erkekler neler neler giyiyor. Nasıl giyiniyor? Ben hani birçok kadından dar giyiyor. Pantolonları görüyoruz. Şimdi ben ona dönüp laf atsam ya da laf atmaya geçtim, gidip dokunsam ona, bir erkeğin hoşuna gider mi? Gitmez. Hatta o anda o erkek sinirlenir ve dönüp vurur. Gücü yetiyor çünkü bana. Bir kadın olarak ben kadınım ve o bir erkek olarak erkeğin bana gücü yetiyor. Ama ben bir kadın olarak erkeğe güç yetiremiyorum. Yetiremediğim için de erkekler bunun farkında. Ya Allah size bu gücü verin. Hani vermesinin sebebi kadınlara şiddet uygulayın, kadınlara tecavüz edin, kadınlara tacizde bulunun diye değil.
Kadınlara.
Bunu vermesinin
çalışın diye.
Vermesinin amacı şu ki kadınları başınızın üstünde tutun. Başınızın üstünde tutun derken tabutun içinde değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bakın bunu çok görüyorsunuz. Belki klişe laf diyeceksiniz ama kadınları başınızın üstünde tutun derken tabutların içinde değil. Kadınızı öyle bir başınızın üstünde tutun ki kraliçeler gibi yaşatın onu. Bakın sadece tek istediğimiz şey kraliçeleri de geçtim artık. Sadece bir kadına kadın gibi davranın. Onun karşınızdakinin kadın olduğunu bilin ve ona sizin gücünüzün yetmeyeceğini bilin. Lütfen.
Ya
Ben şunu da söylemek istiyorum. Hani mesela siz yardım edemiyorsanız direkt hani polisi arayın. En azından küçük bir yardım yapın. Hani zaten dediğin gibi sokakta kimse canını bulmadı. En azından polisi arayıp hani böyle şeyleri ihbar edip öyle halledebilirsiniz. Böyle o kadar zor bir şey değil.
belki hani şu an
Sadece şiddet şey olarak algılanmasın, vurmak, kırmak değil. Sadece psikolojik şiddet uyguluyorsunuz birçok kadına. Hatta bir anne bir çocuğuna bile psikolojik şiddet uyguluyor. Sadece kadınlar değil, erkekler değil. Pardon, sadece erkekler değil, kadınlar da birbirine şiddet uyguluyor.
ya belki şu an bile yani kocasından, sevgilisinden şiddete uğrayan kadınlar var. Ve onlar susuyor. Niye? Çünkü bir erkek adamın bana vurabilir. Yani beni öbür kadınlar gibi öldürebilir diyor. Korkmayın. Hani tamam gücünüz yetmiyor olabilir ama binlerce kadın dernekleri var. Hani onlara yine de o bile olmasa polise gidin. Ha, biz bunu söylemeye çalışıyoruz.
Ben kadınım, beni öldürebilir deyip geçmeyin. Eğer sen sesini çıkarırsan ben senden örnek alır, ben de sesimi çıkarırım.
Yani.
Hiçbir kadın boğularak, darp edilerek öldürülemez.
Hakkı yok çünkü.
Eski sevgilisi.
Olay hakkında belki de birçok kişinin bilgisi vardır ama ben tekrardan ufak bir bilgiye değinmek istiyorum. Bir kadın sizi reddettiği zaman onu öldürmeye mecbur değilsiniz. Onu öldürmek zorunda değilsiniz.
Adı Pınar Gültekin. Öldürülme nedeni tartışma, reddedilme. Kim tarafından öldürüldü? Eski sevgilisi. Öldürülme şekli boğulma, darp, yakılma. Adı Sıddıka. Öldürülme nedeni tartışma. Kim tarafından öldürüldü? Oğlu. Öldürülme şekli boğma. Adı Aysin Erülker. Öldürülme nedeni tartışma. Kim tarafından öldürüldü? Tanıdığı birisi. Öldürülme şekli kesici alet. Adı Melahat. Öldürülme nedeni tartışma, kızını korurken. Kim tarafından öldürüldü? Damadı. Öldürülme şekli ateşli silah. Adı Zeynep. Öldürülme nedeni tartışma. Kim tarafından öldürüldü? Kocası. Öldürülme şekli ateşli silah. Adı Gülşen Temir. Öldürülme nedeni tartışma. Kim tarafından öldürüldü? Tanıdığı birisi. Öldürülme şekli ateşli silah. Adı Gülcemal Polat. Öldürülme nedeni tespit edilemedi. Kim tarafından öldürüldü? Kocası. Öldürülme şekli ateşli silah.
Adı Satı. Öldürülme nedeni tespit edilemedi. Kim tarafından öldürüldü? Oğlu. Öldürülme şekli kesici alet.
Adı Sema. Öldürülme nedeni tartışma. Kim tarafından öldürüldü? Sevgilisi. Öldürülme şekli ateşli silah.
Hiçbir kadın ölmeyi hak etmiyor.